Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. "Camdaki Kızın" oyuncularından Elçin Sangoy'a güzel sürpriz, sosyal medyadan çıktı. Elçin sango ile Hayko Çepkin'in başrollerinde yer aldıkları müzikalin ilk gösterimsi 23 Ekim Pazar günü yapıldı. Tanıtımlarıyla büyük bir ilgi gösteren müzikalin ilk günü izleyiciler arasında "Camdaki Kızın" oyuncuları da vardı. Burcu Biricik'in ilk gösterimli heyecanını sosyal medyanın hayranlarıyla paylaşırken oyuncunun meslektaşları Elçin Sango'ya da güzel bir sürpriz yapmış oldu. Aynı zamanda müzikalde yer alan oyunculardan Umut Kurt Kayıto Cepkin'i etkitlemeyi de ihmal etmedi Burcu Biricik. Tek bedende iki farklı kişiye canlandırması ile dikkatleri çeken Hayko Cepkin'in iddiasını ortaya koydu. Elçin Sango'da yılın...